Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size çok memnun kaldığım ve bitmek üzere olan ürünleri göstereceğim. İki tane Flormar'dan, Flormar miydi onun adı? Evet, Flormar'dan. Bir tane ismini bilmediğim, bir tane de Mor Salkım diye çok eski bir şey. Bir tane de Arko'dan. Arko ne biliyorsunuz zaten krem. Hani arkayı göstermişim şöyle bir şey. Neden ben böyle kaldırıyorum ki bilmiyorum. Şöyle bir şey. Hatta sizin işini göstereyim. Az önce videoyu bitiriyordum. Tam bitiriyordum. Bağlantı kesildi. Neyse. İnsanlar bir kere sürüyorlar, atıyorlar falan bunları işte. Geç zamanlar falan fistanlar. Şöyle. Flormar'ın hatta gördüğünüz gibi 404 numaralı ojesi. Sapına bakmış olursanız neler sürdüm neler. Sonra markasını bilmediğim 216 numaralı şöyle bir kalemim var. Bitmek üzere. Şöyle bir kapağı var. Büyüktü. Neyse. Sonracığıma Flormar'dan gene şöyle bir şey var. Hatta gördüğünüz gibi ortası delik deşik oldu. En çok buradan sürüyordum. Çünkü burasından iyi geliyordu. Artık buralardan sürüyorum. Ben şu kapatıcıların, yani pudraların, ne desem işte bu şeylerin, allıkların şeyleri ortalarından sürüyorum. İşte bu. Sorun bu. Neyse. Falan fistanlar işte. Açamadım. İşte mor salkım dediğim şöyle bir şey. Mahvoldu. Çok seviyordum bunu ben. Şu rengi çok güzeldi. Ortasını gene görüyorsunuz ki delik deşik ettim. Ne oluyor böyle ya burada? İşte şöyle bir şey. Fırçası var şöyle. Mahvoldu. Artık başka bir fırça şey yapıyorum. O fırçayı bir gün göstereceğim size fırçayı. Başka göstermeye ne kaldı? Hepsini gösterdim herhalde. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.